Hoş geldiniz diyorum öncelikle. üç Kasım'dan bu yana e, kongre sürecimiz başlamıştır. E, demok- parti içindeki demokrasi şölenimiz başlamıştır. Bunun için e, ilçe başkanlığına, delege olmak isteyenlere, e, partimize üye olan herkesin hakkı vardır. Parti şölenimizde e, Metin kardeşimiz de e, adaylığını açıklamak için bugün buraya gelmiştir. Ben sözü kendisine bırakıyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın Yönetim, İlçe Yönetimi, Kadın Kolları Başkanımız, İlçe Kolları Başkanımız, değerli parti emekçileri, basın mensupları ve hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz. Şimdi e, burada seçimle ilgili bir şeyler konuşmak istiyorum. Seçimle ilgili Kemal, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bize hoş bir şeyler söyledi. Emeklilere söyledi, e, asgari ücretlere söyledi, herkese bir, bir şeyler söylemeye çalıştı. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkan sorunundan ziyade Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir e, kendi içinde dinamizm sorunu vardır. Kendi içinde, içindeki dinamizm de ne demektir? Şimdi herkes genel başkan gibi düşünüyor. Herkes genel başkan gibi biliyor. Herkes genel başkan gibi davranıyor. Bunu bir azaltmamız lazım. Bunu ilçe başkanımıza saygı göstererek ilçe başkanı düzeyinde, ilçe başkanı, ilçe başkanı her şeyi bilen insan değildir. Ama ilçe başkanının kendi e, yerine giderek huzurunda bazı şeyler anlatmak gerekir. Ulu orta her şeyi Cumhuriyet Halk Partisi'nin her şeyi herkes biliyor. Herkes her şeyi er, genel başkanından da iyi biliyor. Herkesten de iyi biliyor. Bu doğru değildir arkadaşlar. Bir. İkincisi, Sayın Davutoğlu bir mitingde, bir açıklamasında, bir açıklamasında diyor ki bin, e, Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bir asgari, şey, asgari ücreti bin beş yüz lira yapacak. Yuh sesleri aşağıda. Aşağıdaki bağıran yuh diyen insanların geçim standardı dokuz yüz lira. bin beş yüz lira yuh diyen insanlar dokuz yüz lira maaş almak. Biz geldiğimizde iktidara bin üç yüz lira maaş alacağız. Alkışlar, kıyamet kopuyor. Yani iki yüz lira fazla veren Kemal Kılıçdaroğlu'nu alkışlamıyor, yuh diyorlar.
Bu nasıl bir mantıktır? Bu nasıl bir algı yönetimidir? Anlamış değilim. Bu algı yönetimini kırmak istiyoruz. İlçe başkanımız tabii ki iyi yönetti, iyi götürdü. Seçimlerde başarılı da çıktı. Sonuçta başarılı çıktı ama AK Parti'de almış başını gidiyor. Bir yönetim var. Yani dün, dün söyleyeyim ben size. Dün e, bir hasta ziyaretinde biz olsak hepimiz bir yerde tepe koyardık. İlçe başkanımız hasta ziyaretine niye gidiyor diye. Adam hasta ziyaretine gitti. Kadın kolları başkanımız. Hasta ziyaretine gitti. Başkanı. AK Parti'den. Biz olsak sam, samimiyetimle söylüyorum, ilçe başkanlığı, yerel yönetimi ya da genel başkanı tepe koyardı. Hasta ziyaretine gitmiş. yirmi dokuz bin oy almış Kemalpaşa'da. yirmi dokuz bin küsür oy almış. beş bin elli dokuz, beş bin dokuz yüz elli dört bize fark atmış arkadaşlar. bir Kasım'da, yedi Haziran'da yirmi dokuz bin oy, şey, yedi Haziran'da yirmi üç bin altı yüz yetmiş dört oy, bir, bir Kasım'da yirmi dokuz bin altı yüz yirmi sekiz, beş bin dokuz yüz elli dört oy fark atmıştır bize. Bunu kapı kapı gezdiler. Örgütlenmeyi iyi beceriyorlar. AK Partili seçmenlerden bahsediyorum. Örgütlenmeyi iyi beceriyorlar. Bu sosyolojik bir vakadır. Bu işleri biz aşacağımızı, biz iktidara geldiğimizde, e, iktidara de, derken başkanlığımızı aldığımızda yönetimle beraber el ele verip, samimiyetimle söylüyorum, çalmadık kapı kalmayacak. Çalmadık, girmedik ev, ev kalmayacak. Her yere gireceğiz. Yönetimle beraber, e, ben ekibimle beraber geleceğim. Ekibimle beraber bunu vaat ediyorum. Bütün delege arkadaşlarıma, bütün Cumhuriyet Halk Partililere vaat ediyorum. Kal, çalmadık kapı kalmayacak. Bir kere girilmedik ev kalmayacak. AK Partili olsun, başka partili olsun, hangisi olursa olsun. Girilmedik ev, sıkılmadık el kalmayacak. Biz yönetime geldiğimizde yapacağımız icraatlardan bahsediyorum. İkincisi, ikincisi e, çiftçileri ben anlamış, anlamakta zorluk çekiyorum. bin sekiz yüz lira maaşı düşüreceğiz dedi. bin sekiz yüz lira yapacağız dedi. Maaşı, e, mazotu bin sekiz yüz lira yapacağız dedi. Ben anlamakta zorluk çekiyorum. Çiftçiler yine getirdiler, AK Parti'ye oy verdiler. Çiftçilerin büyük bir çoğunluğu AK Parti'ye oy verdiler. Biz
A K P diye düzeltelim mi? Orayı.
A K P, ha, A K P, A K P'ye oy verdiler. Biz e, biz bir yedi Haziran yedi Haziran'da bir Kasım aracın arasında doksan altı oy artışla doksan altı oy artışla buradayız, yerimizde sayıyoruz.
A K P olarak düzeltelim.
doksan altı oy artışla yerimizde sayıyoruz. AK Parti bize beş bin dokuz yüz elli dört, A K P beş bin dokuz yüz elli dört oy fark atmıştır.
Yerel seçimde, yerel seçimde yine herkes oy kullandı. Bütün delege arkadaşlarımız oy kullandı. Ee, yerel seçimde Kemalpaşa'dan bahsediyorum. yirmi beş bin dört yüz on altı oy A K P aldı. yirmi iki bin seksen bir oy biz aldık. Yani üç bin üç yüz otuz beş oyla AK Parti, A K P birinci parti olarak bizden belediye aldı. Dolayısıyla biz çok çalışacağız. Çok çalışmayı vaat ediyoruz. Biz iktidara geldiğimizde, yani ilçe yönetimini aldığımızda biz e, ekibimle beraber çok çalışmayı vaat ediyorum sizlere. Sıkmadık kapı, girmedik kapı, sıkmadık el kalmayacak dedik. Bütün partilere gireceğiz. Bütün biz amacımız oy almak değil mi? Amacımız oy almak değil mi? Amacımız oy almaksa eğer, amacımız oy almaksa eğer, yani biz e, AK Parti'nin kapısına da gideceğiz, A K P'nin kapısına da gideceğiz, Saadet'in kapısına da gideceğiz. Onlara kendimizi anlatacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'ni anlatacağız. Yani e, bir bütün olarak çalışmaya devam edeceğiz. AK Partili, A K P'li bütün seçmenlerin kapısına gideceğiz. Oy isteyeceğiz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. Bu, bu duygu düşüncelerle Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren, vermeyi taahhüt eden arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Buraya katıldığınız için. Bugünden itibaren Demokratik Şölenimiz Başkanımız da söylediği gibi Demokratik Şölenimiz hayırlı olsun. İlçe başkanlığına aday olduğumu bildiriyorum. Bugünden itibaren ben de ilçe başkanlığı adayım. Delegelerden oy istiyorum. Beni seçeceğinizden eminim. Bu yönde e, teveccüh gösterirseniz çok teşekkür ediyorum. Katılan bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Yani yönetime girecek veyahut da ilçe başkanlığı aday olacak arkadaşlara da başarılar diliyorum. Hepsinde başarılar olsun. Cumhuriyet Halk Partisi kazansın. C H P kazansın. İktidar olsun. Bunu görmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.